Merhabalar Rotoslarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Mart ayının sonuna kadar nelerle karşılaşabileceğiz? Çünkü Mart ayı önemli. Şimdi bir dolunay geçireceğiz. Başak Dolunayı. Bu önemli ve Başak Dolunay'ın etkileri o gece olacak diye bir şey yok. Ertesi günü ya da bir hafta ya da Mart sonuna kadar etkili bir Başak Dolunayı, biraz sert bir. Bu Başak Dolunay'ının videosunu da bu videonun altına koyacağım. Videonun sonundaki açılır kapanır pencerelere koyacağım. Evet arkadaşlar, abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda da beğeni yapar ve aşağıya güzelleri aldık derseniz de çok önemli yol kat ederiz. Çünkü güzel bir enerji yayalım ki tabii ki temennimiz güzellikler olsun. Mart ayının sonuna kadar kolektif enerjiler, aklınızdaki kişiyi istiyorsanız 3 kez geçirin ama para istiyorsanız içinizden ne diliyorsanız 3 kez geçirin. Hadi bakalım şifa olsun. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Arkadaşlar şimdi yaralar çok çabuk sarılmıyor. Tabii ki biraz gündem değişti bu depremzedelerle ilgili ama deprem bölgesi sürekli sallanıyor. Benim haber aldığıma göre, oradaki arkadaşlarıma göre daha dün yine 5 şiddetinde İskenderun'da arkadaşlarım var mesela, onlar söylediler. Böyle bir gümlemeyle geldi, güm diye bir ses geldi dediler. Yani biraz yine oradaki agresyon, yani toprak altındaki enerji ne kadar çıksa da yerine oturuyor. Oranın enerjisi bir çıktı zaten. Korkmayın, bundan sonrakiler hiçbir zaman o geceki gibi olacağını sanmıyorum ama bazıları sessizdeymiş, bazıları bölgeyi terk etmiş. Aynı zamanda o bölgenin büyük bir kısmı başkalarına gittiği için oralarda da bir hengame var. Yani akrabalarınızla toparlıyorsunuz, işte eşya mı toparlıyorsunuz, taşınma, atama, tayin var. Evet, güzel kararlar, mantıklı kararlar var. Mart ayı sonuna kadar Aslan, Yay, Koç ateş enerjisi devam ediyor. Devletle ilgili işler, kimi zaman güvensizlik, aynı zamanda yeni hayatlar, bakın buna dayanarak söylüyorum. Her şeyi yeni sıfırdan gibi düşünün. Bu Mart miladi, milat sanki oldu. 2023-23 diyorduk ya yani. Tarihe geçen bir yıl oldu. Özellikle hemen girişte bir 2020 geçti. 2020'nin başında pandemi, 2023'te de bu deprem ve aynı zamanda aşırı derecede agresyonlu, savaşa gider gibi bir ruh hali olabiliriz. Başak Dolunayı birçok insanı çok gerebilir. Bir sakin, huzur, barış geliyor aynı zamanda. Kısır döngüye girmiş bir millet var. Yani kolektif enerjide maalesef kısır döngü var. Parada, Kısıtlılık. Bakın, alma verme dengesinin tamamen kaybolup herkesin güven içinde durması, bir kuruşunu bile paylaşmaması veyahut da işte aşırı yardımcı olması, yani alma verme dengelerinin bozulduğu ama bir yandan da böyle kısır bir döngü para piyasalarında ya da önemli yatırımlarda. Evet, gece uykusuzlukları ve devletle ilgili yine siyaset adamlarıyla ilgili bakın agresyonlu olaylar var. Aynı zamanda aşk için bakıyorsanız da maalesef bireysel anlamda Başak Dolunay'ı zaten bize bakın burada toprak enerjisi çıktı. Arkası kötü, üzüntü, keder geçmişi, önü kötü. Yani bu tamamen toprak enerjisi Başak'a gösteriyor. Askeriye, polis, hatırlayalım genel vücut sağlığı, evcil hayvanlar, ondan sonra yani bu bize şeyi anlatıyor. Sizin diyor bu Mart'tan sonra bile stabil hayata geçmenizin gelecekte bakın birazcık zorunlu, zor olduğu gözüküyor. Ama geçirmeyecek mi? Geçirecek. Mart sonu gibi biraz bir şeyler baharın kıpraşmasıyla birlikte bir şeyler de yoluna girmiş olacak. Aynı zamanda yolculuklar var. Cesaretle yola çıkış var. Onun sonrasında grup çalışmaları, ustalık, bir şeyler değişmeye başlayacak Nisan ve Mayıs aylarıyla birlikte. Çünkü burada enerjilerin hemen değiştiğini görüyoruz. Ama Mart hala bize keskin enerjiler veriyor. Yani keskin enerjileri gösteriyor. Yıldız gibi parlama, evet arkadaşlar, ve aynı zamanda bolluk, bereket, hamilelik, çocuk, ne istiyorsanız ve ilahi güç, ay yok. Yani gerçekten çok fazla açmak istemiyorum. Mart ayı dikkat. Mart sonuna kadar sevgide kalın, sabırda kalın. Ne olacaksa olsun. Ama burada bakın güzel bir enerji var. Bolluk, bereket var. Burada da büyücü kartı bize sonsuzluk işaretini gösteriyor ve hani bize gerçekten böyle bolluğu, bereketi, sonsuzluğu, dört elementin yardımını, büyücünün gücü adına, evrenin gücü adına <laughs> alıyoruz, kabul ediyoruz. Kapak fotoğrafı yapayım mı bunu? Çok güzel arkadaşlar. En sevdiğim kart. Aldık, kabul ettik. Lütfen aşağıya yazın. Sirius sınıfıma da katılın. Bakın burada üçüncü gözün açılması, aynı zamanda sonsuzluk ve aynı zamanda bolluk, bereket size bu getirecekmiş. Maddi manevi sizi yormayacak bir program hazırladım. Artık son rötuşlar. Hadi sınıfıma katılın. Hemen bakıyorum. Evet. Atalar nesiller. İşte kolektif bakıyoruz ya, atalar nesiller. Ne diyor bakalım melekler bize?
Arkadaşlar değişecek. Mart ayı <laughs> Nisan diye baktım. Bakın atalardan gelen karma tamamlanıyor. Gaia, toprak anayı besle. Yani iyi davran, evrensel enerjiler yay. Burada kristaller yine bakın bu toprak ana, bu da hani kristaller nedir arkadaşlar? İşte su bile kristaldir. Havadan yağan bir dolu, bulutlar, kristaller her yerde var. Tuz, yani suyun mu derler? Türkçeyi de berbat etmeyeyim. Şekil değiştirmiş her hali kristaldir. Bakar mısınız? Kristaller çıkıyor. Yani ritüel yap, dualar oku ve şekil değiştireceksin. Bir bulut gibi. Bulut da suyun şey hali. Aa, bir bakalım. Dur, çok ilginç bir şey çıktı. Evet. Bakın. Bolluk, bereket. Ay, dolunaydan bahsediyoruz. Bir dolunay ansızın gelebilirim. <laughs> Tamamlanış yaşayabilirim. Ve bana iyi gelecek. Bu dolunay mı? Hayır. Diğer ayki dolunaya kadar enerjisi sürüyor. Bakın bu gece yarın 7 Mart'ta dolunay. Başak dolunayı. Bu dolunay oldu bitti değil arkadaşlar. Değil. Lütfen dikkat edin. Her şey olabilir. Dolunay kartı çıktı. Bir şey söyleyince bu sefer diyorlar ki felaket tellalı mısınız? İşte hiçbir şey söylemiyorum. Oluştuktan sonra konuşacağım. Ama hiçbir şey olmazsa bir şey olacak. Yani ne olabilir derseniz de arkadaşlar, depremler dünyada da olabilir. Ama ben deprem demiyorum illaki. Çok büyük bir değişim dönüşüm. Şimdilik bu kadar söyleyeyim. Evet, bunun yanı yani değişim dönüşümün ayak sesleri ve bir tamamlanma. Bakın atalar karmanın bir tamamlanması geliyor. Neslihan Şirin kartlarından bakıyoruz. Şurada kaldı bu. Bu dedi ki beni oku. Empati yap, karşısındaki insanın yaşadıklarına empati yap. Tüm zamanları yani düşün. Senin de başına gelebilirdi. Sen de o varlığın yerinde yaratılabilirdin. Bak, tüm sorunlarımı çözmek niyetiyle tüm varlıklara merhametle bakıyor. Pozitif evrenin düzenleyici ritmi içinde mutlu mesut yaşıyorum. Arkadaşlar çok güzel. Hadi bakalım. Of. Bir tane daha açalım mı? Kıyamadım. <laughs> Evet arkadaşlar, her şey sihirli bir el dokunmuşçasına çözülüyormuş. Enerjiler tıkandığı zaman evren çözümü kendiliğinden yapar. Çünkü enerjilerin akışta kalması gerekir. Ve güzel mesajlar, umdum ummadığım her yerden harika, pozitif, hayrıma olacak şekilde mesajlar geliyor der bu kart. İşte bakın mesajlar ve sihirli bir el dokunmuşçasına bütün sorunlarım çözülüyor. Maddi manevi zenginlik bana akıyor. Enerjiler çünkü tıkanıyor ya. Sen sadece ritüel ve dualar, dilekler yap. Tıpkı konuşamadım bu videonun başında dediğim gibi lütfen siz de yapın dedim ya, niyete odaklanın dedim ya, siz sadece odaklanın ve bekleyin çünkü evren çözümü kendiliğinden yapıyor zaten. Birazcık bir kuble zaman alabilir ama yapacak. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve yanındaki çan tuşuna basmayı asla unutmayın.
Beğendik, aldık, kabul ettik derseniz bütün güzel enerjiler size gitsin. Bir de beğeni yaparsanız bütün sosyal medya hesaplarım, özellikle Instagram, TikTok'ta çok faalim. Gelin, bekliyorum. Hoşça kalın.